Benim için bir zevk. Benim için bir zevk. Benim için bir zevk.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Beni heyecanlandıran tek şey iblis ırkının kanı. Havada ölüm kokusu var. Keşke, keşke kurban edilen ben olsaydım.
İlk kan.
Korku mu? Ne yabancı bir kelime ama. Hangi yolu seçersen seç, bunun mutlaka bir sonucu olacak. Keşke, keşke kurban edilen ben olsaydım. Havada ölüm kokusu var. Birbirimize bağlı olduğumuz günleri özlemiyor değilim. Havada ölüm kokusu var.
Düşman katledildi.
Çukura hizmet etsem de ruhumu asla satmadım.
Düşman katledildi.
Gölgeler benim kamuflajım. Hangi yolu seçersen seç, bunun mutlaka bir sonucu olacak. Çukura hizmet etsem de ruhumu asla satmadım. Korku mu? Ne yabancı bir kelime ama. Gölgede saklananları kimse göremez. Hangi yolu seçersen seç, bunun mutlaka bir sonucu olacak.
Düşman katledildi.
Akıttığım her damla kan adalet için. Çukura hizmet etsem de ruhumu asla satmadım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kendi kurtuluşumu kendim getireceğim.
Gölgede saklananları kimse göremez. Havada ölüm kokusu var. Keşke, keşke kurban edilen ben olsaydım. Havada ölüm kokusu var.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Umarım ellerimi kana bulamama değersin. Gerçi bu kimin umrunda ki? Suikastçılık bir sanattır. Bense en büyük sanatçı.
Düşman katledildi.
Bizi kimse durduramaz.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı.
Korku mu? Yine ben dediklerini ama.
Bir düşmanı katlettin.
Akıttığım her damla kan adalet için.
Toplan. Kana susamış. Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Havada ölüm kokusu var. Gölgede saklananları kimse göremez.
Durdurulamıyor.
Karanlık beni buralara getirdi. Ama artık birinin onlara dur deme vakti geldi. Suikastçılık bir sanattır. Bense en büyük sanatçı.
Düşman katledildi.
<laughs> Ben bir gölgeyim. Ve gölgeyi yakalayamazsın. Kendi kurtuluşumu kendim getireceğim. Gölgede saklananları kimse göremez.
Ezip geçti.
Umarım ellerimi kana bulamama değersin. Gerçi bu kimin umrunda ki?
Takımın bir kule yıktı.
Akıttığım her damla kan adalet için. Bizi kimse durduramaz.
Rakipsiz. Düşman katledildi. Buraya kadar. İki de iki. Düşman katledildi. Takımın bir kuleyi kule yıktı. Zafer!